Değerli öğrenciler merhaba. 4. sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Sergilenen tiyatro oyununu bir haftada 3073 kişi izledi. Eşit paylaştırılınca her güne kaç izleyici düşer? Bir hafta 7 gün. Bir haftada izleyen kaç kişi? 3073 kişi. Bizden ne istiyor? Eşit paylaştırınca her güne kaç izleyici düşer? Bir günde izleyen seyirci sayısı soru işareti. Ne yapacağız? 3073'ü 7'ye paylaştıracağız. Bir hafta 7 gün olduğu için. 3073 bölünecek 7'ye. 30'un içerisinde 7, 4 kere 4 kere 7 28. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı, 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Burada 7'miz var. İndirdik buraya, 27 oldu. 27'nin içerisinde 7, 3 kere 3 kere 7, 21. 7'den 1 çıktı, 6 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Burada 3'ümüz vardı. 3'ü aşağı indirdik, 63 oldu. 63'ün içerisinde 7, 9 kere 7 kere 9, 63. Çıkarıyoruz burayı da. 3'ten 3 çıktı, 0, 6'dan 6 çıktı, 0. Evet. 3073 lira, 3073 kişi izledi. Kaç günde? Bir haftada. Bunu 7'ye paylaştırdığımız zaman bir günde kaç kişi izlemiştir tiyatroyu? 439 kişi.